Əsenliklər və hər vaxtınız xeyir olsun, dəyərli və sevimli dinləyicilərimiz. Çox üzücü və gerçekten derin bir hüzün dolu günler geçirmekteyiz. İnsan ne diyeceğini de bilemir. Gerçekten çok zor durumdayız. Hamımız, bilirəm, birçoklarımız, ailələrimiz o şəhərlərdə və hamımız bir türlü onları düşünürük. Ailələrimiz olmasa bile onlar hamısı bizim ailemiz. Və gerçekten insan o kadar zor durumda ki cümlə, kəlmə tapa bilmir danışmaya. Programımın bu bölümündə bizim Türkiye'dən Kızıl Özen Derneği, yani Güney Azerbaycan'ın adıyla kurulmuş bir dernek var. Kızıl Özen adında İstanbul'da ki bu derneğin sözcüsü Emel Pusat hanımla biz görüştük. Çünkü siz de eminim ki haberlerden ve internette daha doğrusu yayılan haberlerden izleyip ve görüpsünüz ne durumda olduğunu. İlk yardım Türkiye tarafından gitti ama maalesef çok uzun zaman kapılar arkasında durduktan sonra birkaç saat önce nihayet güneye adım koyabildi ve az da olsa çok uzun zamandan sonra eləyə bildi bizim orada vətəndaşlarımıza yardım yetirən. Ki Azərbaycan da aynı zamanda Kuzeydə yardımlarını geri gönderdiler daha doğrusu. Ama galiba o da indi xəbərlərdən, yəni bizə yazan xəbərlərdən eşitdim ki, Əhərə də ulaşmış Kuzey Azərbaycanın yardımları. Və indi Sayın Emel Pusat xəttimizdə olacaq. Kendisine döneceğim ve daha çok bilgileri kendisinden alacağım. Alo, Emel Hanım.
Efendim.
Merhaba.
Merhabalar Mahne Hanım. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Hoş göreceğiz inşallah. Kardeşlerimizin hayır haberlerini almak başladıkça daha hoş olacağız. Ama şu anda pek hoş değiliz maalesef. Sizler de aynı durumdasınız. Hepimiz gibi.
Haklısınız. Haklısınız.
Hoş olacağız inşallah ama ne kadar hoş olunur bilemiyorum. Buyurun.
Haklısınız.
İstanbul'dan saygılar.
Biz de saygılarımızı sunuyoruz efendim. Gerçekten insan cümle, kelime bulamıyor. İnanıyorsunuz. Yani ne diyeceğini insan bilemez olmuş.
Bugün üçüncü gün mü oluyor?
Emel Hanım, Evet,
Hakikaten diken üstündeyiz.
evet,
Herkes ne yapacağını bilemez bir halde birbirine müracaat ediyor.
doğru.
Net cevaplar alamıyoruz. Kayıplarımız hakkında net cevaplar alamıyoruz.
Maalesef,
Orada yaşananlar neler oluyor? Kesin şeyler bulamıyoruz henüz.
maalesef.
Çözüm arıyoruz. Çözüm arıyoruz. Nasıl ulaşabiliriz? Neler yapabiliriz? Çözüm arıyoruz.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Yine de iyi ki sizler varsınız. Gerçekten büyük bir destek, büyük bir yürek ve dağ gibi arkamızda durdunuz. Ben burada kendi adıma, Güney Azerbaycan Türkleri adına sizden, Türkiye'den teşekkür ediyorum.
İnşallah öyledir. İnşallah öyledir.
Yani gerçekten burada ilk internette o yardımları, Türkiye otobüslerini o bayrakla gördüğümde inanın ki ben kendi adıma çok sevindim. Üzücü olayın içindeydim ama sevindim buna.
Sevgili Mahna Hanım.
Çünkü hani derler ya, Türk'ün Türk'ten başka bir dostu olamaz. Ben bir daha ben bunu anladım. Bir daha derinden benimsedim. Gerçekten öyleymiş. Çok teşekkür ederiz.
Sevgili Mahna Hanım.
Canım, buyurun.
Özellikle sizinle uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var. Birbirimizi şahsen tanıyoruz.
Tabii. Evet.
Çok uzun süreler, çok önemli konularda, çok acı tatlı birçok şeylerimizi paylaştık birlikte. Birbirimizi iyi tanıyoruz. Duygularımızı iyi biliyoruz. Ben Anadolu Türküyüm. Biz Türküz. Bunun Anadolu'su, güneyi, kuzeyi vesairesi yok. Biz Türküz. Dediğimiz gibi Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Biz bir olmak zorundayız. Biz el ele olmak zorundayız. Bugün aynı facia benim başıma gelmiş olsaydı eminim aynı refleksi sizler göstermiş olacaktınız ve benim yanımda olacaktınız, bizim yanımızda olacaktınız. Orada senlik benlik de yok. Biz bu kadar yani, bu kadar. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Aynen öyle.
İnan bilemiyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle yani.
Evet, neler öğrenmek istersiniz, neler aktarabilirim size?
He,
İsterseniz siz yönlendirin.
Pusat Hanım,
Sorularınız varsa dilim döndüğünce cevap vermeye çalışayım.
teşekkür ederim. Çok mersi. Pusat Hanım, bugün üçüncü gün oluyor daha doğrusu.
Evet, evet.
Ben bildiğim kadarıyla siz bir yardım ekibi hazırlamışsınız. Yani Kızılözen Derneği tarafından. Biraz ilk önce bu Kızılözen Derneği'ni biraz bize tanıtın. İstanbul'da neler yapıyor? Bu ne zaman işe başladı resmi olarak ve şu anda ne durumda? Ve aynı zamanda Türkiye'de olan o yardım durumunu biraz bize açıklarsanız seviniriz. Buyurun.
Kızıl Özen Derneği'nin resmi olarak kuruluş tarihi çok yeni. Henüz 3-4 aylık bir derneğiz. Devletimiz tarafından onaylanması, faaliyete geçmesi henüz 3-4 ay. Fakat bunun hazırlık aşamaları bizim birkaç yılımızı aldı. İstanbul'da özellikle biliyorsunuz ben İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
İstanbul'da yıllardır Güney Azerbaycan kökenli oğullarımla, kızlarımla, sizler de dahilsiniz buna, ortak çalışmalarımız oldu. Fakat her bölgede olduğu gibi genelde siyasi içerikli çalışmalar yapılıyordu. Fakat Türkiye'de özellikle Anadolu Türkleri arasında Güney Azerbaycan burnumuzun dibinde olmasına rağmen çok az tanınan bir bölge.
Maalesef.
Oradaki kardeşlerimizin varlığının sayısı, kültürel yapısı vesairesi çok az bilinen bir bölge. Sokaktaki herhangi bir İstanbulluya sorsanız İran neresi? Belki coğrafi olarak size tanımlayabilir. Ama İran nüfusunun içinde şu kadar Türk var dediğiniz zaman gözlerini patlata patlata hadi canım diyor. Bu bilgiden habersiz. Diyorsunuz ki bu Türkler senin gibi konuşuyor, aynı dili konuşuyor. Bu Türkler senin gibi aynı düğünü yapıyor. Bu Türkler senin gibi aynı yemeği yiyor. Yemek kültürümüz aynı, dilimiz aynı. Yaşam, ölümüz olduğunda ağlamamız aynı. Her şeyimiz aynı. Biz biriz. Bunu anlattığın zaman insanlar şaşırıyorlar. Düşündük, çok büyük bir eksiklik. Kardeşin kardeşi tanımaması çok büyük eksiklik. Edebiyatımızı, müziğimizi, doğal olarak ya da kısaca diyebilirim, halk kültürümüzü tanıtmamız gerekiyor. İlk önce bundan başlamamız gerekiyor. Bir Şehriyar'ı duyduğu zaman bunun şiirlerine yabancı olmamalı. Bir Nesimi'yi duyduğu zaman bunun şiirlerine yabancı olmamalı. Kültür çerçevesinde işe başlayalım biz dedik. Ve bir kitaplık oluşturalım. Özellikle İstanbul'da benim tanıdığım, benim çevremde olan Güney Azerbaycan kökenli kardeşlerimin arasında akademik kariyerde çok aydın, Azerbaycan Türkçesinde ziyalı dediğimiz çok güzel gençlerimiz var, insanlarımız var. Bunların bir araya gelip akademik çalışmalarını paylaşabilecekleri, bilgilerini ortaya dökebilecekleri, bunları belki kitaba dönüştürebilecekleri uygun bir ortamımız yok. Bunlara zemin hazırlayalım istedik. Gazete çıkartalım, dergiler yayınlayalım, o çalışmaları kitaplaştıralım. Böyle bir çalışma içine girelim dedik. Böylelikle Kızıl Özen Azerbaycan Kültür Derneği, ama özellikle çalışma alanımız Güney Azerbaycan Kültür Derneği ortaya çıktı. Tam 3 aylık çalışmalarımızı oturtmaya gayret ederken birdenbire bu o güzelim topraklarımızda, o güzelim kardeşlerimizin başına bu felaket geldi. Derken kültür bir tarafa ertelendi ve can derdine düştük. O kardeşlerimizin yaralarını nasıl sararız derdine düştük ve bir yardım kampanyası başlattık. Ancak yakın bir zamanda hatırlarsınız ki Van depremini yaşadı benim Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz.
Evet.
Van depreminde de oldukça burnumuzun dibinde, kendi topraklarımızın içinde oldukça kaos yaşandı.
Doğru.
Toplanan yardımların doğru ellerle, doğru aracılarla yerine ulaşmaması, insanların perişan olması ya da gereksiz ihtiyaçların, yani ihtiyaç olan asıl malzemenin değil de hiç alakası olmayan malzemenin kış ortasında yardım toplanıyor.
Doğru.
Giysi yardımı örneğin diyeyim, en basit örnek. Kış ortasında ne gerekir? Kalın giysiler gerekir, mayolar çıkıyor. Ne bileyim yazlık kıyafetler çıkıyor vesaire. Bu toplanan tırlar dolusu kıyafetler ya çöplüklerde bulunuyor, ya terör örgütlerinin eline geçiyor, ya bir yerlerde yakılıyor, yok ediliyor. Oradaki gerçek mağdur vatandaşların eline bunların çok az bir kısmı geçti. Doğru organizasyon yapılmadığı için. Biz aynı hataları Güney Azerbaycan'da yaşamamamız için, o kardeşlerimizin daha da mağdur edilmemesi için daha geniş çaplı bir organizasyon olsun dedik.
Doğru.
Ve bu sadece bizim Kızıl Özen Derneği'nin çabalarıyla değil, Türk boylu, Türk soylu bütün kardeşlerimizin desteğiyle olsun istedik. Dolayısıyla Türkmen kardeşlerimize, Kerkük Türkmenlerine başvurduk, Tatar kardeşlerimize başvurduk, Doğu Türkistanlı kardeşlerimize başvurduk, Uygur kardeşlerimize işte başvurduk, Kazaklara başvurduk vesaire vesaire. Bütün sivil toplum, soydaş teşkilatlardan destek rica ettik ve bir komite oluşturulması, acil yardım komitesi oluşturulmasını uygun gördük. Hepsinden destek aldık ve resmi olarak bir komite isimlendirmeye çalışıyoruz. Bu komitenin içini doldurmaya çalışıyoruz. Devlet kurumlarıyla, yetkililerle başvurularımız, protokol görüşmelerimiz devam ediyor. Yaptığımız her hareketin, attığımız her adımın hem resmi olmasını istiyoruz, insanların kafalarında şüpheler oluşmasın, hani nereye gidiyor bu yardımlar denmesin, kim ne iş yapıyor denmesin, devlet karşısında da hukuki sıkıntılar yaşamayalım, tereddütlerle karşılaşmayalım, gayri ciddi bir çalışma olmasın diyoruz. Bu yüzden tam olarak komitenin net olarak oluşması yarın cevap alacağız. Bugün için Herhangi bir şey konuşma hazır değil.
Anlaşıldı.
Nasıl isimlendireceğimi bilemiyorum bunu ama yani Kızıl Özen tek başına değil.
Anlaşıldı. Ben sizi rahat ben
Kızıl Özen tek başına reklam yapmıyor. Kızıl Özen tek başına hareket etmiyor.
evet.
Bütün Türk dünyası aynı yarayı paylaşmak zorunda diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz sizden. Ayrıca
Yarın net bilgileri yarın vereceğiz.
çok güzel sizin sayfanız da var zaten.
Bir federasyon adı altında, bir komite adı altında, Türk Dünyası Federasyonu adı altında bir yardım kampanyası, daha geniş kapsamlı bir yardım kampanyası ilan edilecek.
Çok güzel. Zaten sizin sayfanız da var Pusat Hanım. Onu da söyleyin. Yani yarın o bilgileri nereden alabileceklerini bir söyleyin.
Evet, Facebook adıyla bilinen ve bütün dünyada birçok kardeşlerimizle bu yol üzerinden irtibat kuruyoruz. Facebook'ta da Kızıl Özen Kültür Derneği isimli resmi sayfamız var. Bunun haricinde www.kızılözen.com sitemiz var ama bu henüz teknik hazırlık aşamasında. Buradan net bilgilere ulaşmak henüz hazır değil sayfamız. Fakat Facebook sayfası üzerinden güncel bilgileri sizlerle paylaşacağız.
Çok güzel. Ben mail adresinizi.
Mail adresimiz var. Buradan izin verirseniz eğer, Türkçe karakterler kullanılmıyor biliyorsunuz.
Evet, buyurun. Evet.
Kizil Ozen Kültür Derneği @gmail.com. Bu da adresimiz, e-posta adresimiz. Buradan da bizimle irtibat kurabilirler kardeşlerimiz. Bu arada sürekli telefonlar geliyor, sürekli mailler geliyor. Nasıl yardım edebiliriz, nereye yardım edebiliriz? Dediğim gibi en son komiteye ait, çünkü valilikten ve dernekler masasından aldığımız şey yeni bir, sırf bu şeye ait yeni bir banka hesabı açılması gerektiği. Bu arada Kızılay'ın açmış olduğu bir mesajlaşma sistemi var. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim.
Evet.
Ancak hem Van depreminde hem diğer yurt dışındaki büyük afetlerde, doğal afetlerde de benzer alanlarda yapılan yardım toplamalarında sıkıntılar yaşandığını hatırlıyoruz hepimiz. Arzu eden kardeşlerimiz varsa Kızılay'ın bu oluşturduğu SMS yardım sistemini de desteklemeleri mümkündür. Fakat biz kendi komitemizin oluşturacağı Banka hesap numaralarını ve paylaşım ortamlarını bildireceğiz. Bilahare yarından itibaren yeniden bir bilgi güncellemesi başlayacağız.
O zaman biz yarını bekleyeceğiz.
Efendim?
O zaman biz yarını bekleyeceğiz sizden bilgileri almak için.
Yarına bekleyeceğiz. Allah nasip ederse yarın, çünkü gecikiyoruz. Her saniye orada daha büyük acıların yaşanmasına neden oluyor.
Evet.
Bir an evvel bu işi en hızlı şekilde ortaya sermemiz lazım.
Çok sizin bu değerli çalışmanız ve bu derneğin gelecekte büyük ve geniş bir kapsamda başarılarını diliyoruz ve aynı zamanda sizin ben kendi adıma bunu konuşmak istiyorum da izninizle.
İnşallah, inşallah.
Maalesef bu bunu gösteriyor ki biz Güney Azerbaycanlılar bugüne kadar yapmamız gereken şeyleri yapmadığımız için bugün çok kötü durumdayız. Bugün eğerse bizim derneğimiz olsaydı Türkiye'de, Türkiye nasılsa siz buyurursunuz, Güney Azerbaycan bizim burnumuzun ucunda, kulağımızın arkasında, bu hiçbir bilgimiz yoktur falan gibisinden. Aynen o bize de yani bizi de kapsıyor.
Sevgili Mahna, bireysel fikrimi söylememi izin verir misin?
Ne? Buyurun.
Bu benim kendi şahsi fikrimdir.
Evet.
Yıllardır sizlerin içindeyim. Belki de Güneyli kardeşlerimin her an yanında olmaya çalıştım.
Evet. Her zaman.
Bu zamana kadar sizleri tanıdığım kadarıyla Güney Azerbaycan coğrafyası içinde ortaya çıkan bir sürü sivil toplum örgütü, siyasi ya da kültürel diyeyim bir sürü şey var. Ancak benim Ümit Emel Pusat olarak çok çok acı çektiğim bir konu var ki hiçbirisini bir masa etrafında görmem mümkün olmadı.
Evet.
Bu zamana kadar bir barışık olarak bir projeye, Güney Azerbaycan adına bir projeye imza attıklarına şahit olamadım.
Maalesef.
Şimdi lütfen bütün o siyasi oluşumlara, bütün o kültürel oluşumlara, bütün Azerbaycan'a, hatta Türk dünyasına lütfen birleşin. Lütfen birleşin. Oradaki kardeşlerimiz adına lütfen birleşin. Bu benim canımı çok yakıyor. Bu beni çok üzüyor.
Aynı zamanda bizim canımızı da yakıyor.
Bugün birleşmeyecekseniz ne zaman birleşeceksiniz?
Aynı zamanda bizim de.
Bugün birleşmeyecekseniz ne zaman? Sesimizi duyurun.
O kadar acı verici,
Orada koskocaman bir Türk milleti var.
yani o kadar acı verici ki Pusat Hanım, anlatması zor bile. Ben öyle acıyor ki içim.
Öyle acıyor ki bunu gerçekten benim için şu anda bile anlatması çok zor. Yeter be.
Ona diyorsun ki gel kardeş şu işin bir ucundan tut.
Gerçekten yeter.
O diyor ki ya yok şu olursa orada ben gelmem. Öbürüne diyorsun sen gelsene kardeşim şu işin bir ucundan tutalım. Birlikte kaldıralım bu şeyi. Yok ben o adamdan hoşlanmıyorum, ben gelmem. Burada adamcılık oynamanın sırası mı ya?
Yani gerçekten öyle. Ben birkaç cümlede bunu sonlandırım. Sonuç şu. Biz Güney Azerbaycanlıların maalesef ego kavgaları özellikle yurt dışında olan siyasi ve önde giden insanlarımızın birbiriyle ego kavgaları ne yazık ki bu hareketi paramparça etmiş.
Ölmemizi, yok olmamızı mı bekliyorlar? Öldükten sonra ardımızdan ağlayacak insanımız kalmayacak sevgili Mahmut. Biz birbirimize didişirken ardımızdan ağlayacak adam kalmayacak.
Zaten ölülerimizi şu anda bile Pusat Hanım, zaten şu anda ölülerimizi bile kimse kaldıramıyor ve kaldıran yoktur zaten, biliyor musunuz? Ölülerimizi bile. Yani düşünsenize, bizim ölüler yerde kalmış. Ölülerimize defin merasimi, cenaze merasimi tutmadan öyle toprağa vermişler. Yani bu acı verici değil mi sizce? Bu acı verici. Benim ailem de onların içinde. Yani düşünsenize.
Allah yardımcınız olsun.
Düşündüğümde yani inanın ki duramıyorum yani.
Allah bizlere akıl fikir versin, onların yardımcısı olsun.
O yüzden Türkiye'de o kadar İzmir, Ankara, İstanbul o kadar insan vardır Türkiye'de. Güney Azerbaycanlı vardır. Yeter, yeter bu kadar egoist olmanız. Yeter dışarıdakiler bu kadar bencil, bu kadar egoist olmalar. Eğerse bugün biz, bugüne kadar bizim toplu şekilde organizasyon, ister teşkilat, ister her şey bir organizasyonumuz olsaydı biz bugün bu durumda değildik. İnsanlar,
Bu bir refleks olmalı, doğal refleks olmalı. Birleşmek için bir refleks olmalı. Sen, ben, o ego denilen zehiri üzerimizden, kanımızdan silip atmalıyız ve bir olmalıyız.
maalesef ben size şöyle bir şey söyleyeyim. 3 gündür ben bu bilgisayarın arkasından hiç kalkmadım. Gözümü kırpmadan bu bilgisayarın arkasındaydım. Ve herkes bana Türkiye'den biz nasıl yardım edebiliriz diye yazıyorlardı. Acaba sizin dernekleriniz var mı Türkiye'de? Utanıyordum yani.
Resmi prosedürler işte önümüze, resmi prosedürler önümüze, o devlet tarafından önümüze birçok şeyler var, aşamalar var.
Gerçekten utanıyordum.
Onlar aşılmak zorunda.
Biliyorum, biliyorum.
Aşılacak ama aşılmak zorunda.
Siz de haklısınız ama niye bugüne kadar bu olmamış?
Yarın onlar çözülecek.
Mevzu bu. Bugüne kadar niye bu olmamış ki? Bugün, bugün, bugün bu durumda.
Hazır olmalıydık. Hazır olmalıydık.
Yani biz her zaman hazır.
Bir doğal afete, bir olağanüstü hale. Bu bir savaş olabilir, bu bir doğal afet olabilir. Bunun için canın gırtlaktan çıkmasını mı beklemek lazım?
Ya sevgili Pusat Hanım, sevgili Pusat Hanım, biz neyi iddia ediyoruz? Güney Azerbaycan'ı kurtarmayı.
Bağımsızlığına ulaşmasını iddia ediyoruz. Bu iddiayla böylesine olur mu ya?
Biz daha iki yakamızı toplamayı bilmiyoruz.
Böyle bir şey olur mu ya? Nasıl bağımsızlığa kavuşturacağız bu ülkeyi? Nasıl insanları kurtaracağız? Biz bugün bu insanlara hiç türlü yardım edemiyoruz ya. İnsanların çocukları, insanların aileleri toprakların altında. Biz bu millete ne yaptık? Yani düşünüyorum. Ben şu anda burada düşünüyorum. Ben bu millete ne yaptım?
Benim yardım desteğini esirgemeyeceğini umduğum insanlardan ses çıkmazken o kadar tahmin etmediğim insanlardan yardım teklifleri yağıyor ki şaşarsınız.
Gerçekten ne yaptım? Aynen. Aynen. Sevgili Pusat Hanım, tekrar teşekkür ediyorum.
Şaşarsınız. Birçok telefon alıyoruz.
Hem radyo adıyla
Ben teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola, üzüntülüyüz, öfkeliyiz, kırgınız. Ama bir yandan da umutluyuz.
hepimizin acısı.
Güzel bir şeylere gebe olacak. Her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır. Güzellikler de gelecek inşallah.
Umarım.
Öncelikle şu kardeşlerimizin yaralarını saralım.
Umarım sizin de yardımlarınız ve desteklerinizden dolayı sizden teşekkür ediyoruz.
Birlik olun, birlik olun. Hepimiz birlik olmalıyız.
Hem radyo adına, hem kendi adıma, hem Güney Azerbaycan adına.
Teşekküre gerek yok. Bu birinci vazifemizdir.
Yani büyük bir manevi destek oldunuz. Bu en önde giden en büyük şey. Diğer
Sevgili Mahnu, ben İstanbulluyum ama Tebriz benim. Ben İstanbulluyum ama Bakü benim.
tabii ki, tabii ki, tabii ki öyle.
Ben İstanbulluyum ama Karabağ benim. Bu kadar basit.
Buradan da yeri vardır.
Teşekküre gerek yok.
Doğu Türkistan'da olan depremden dolayı onların da haberleri olmadı.
Orada da deprem var. Orada da canlar yanıyor.
Onların da bilgileri verilmedi.
Uygur kardeşlerimizle de görüşmelerimiz sürüyor. Onlara da ne yapabiliriz bilemiyorum.
Aynen.
Bir şeyler yapılacak. Oraya da el uzatılacak inşallah.
Onların da bilgileri bize ulaşılmadı. Faşist Çinlilerin yaptığı baskıdan dolayı onlara da hem başsağlığı hem de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz buradan.
Aynen yavrum. Allah yar ve yardımcıları olsun hepsinin.
Türk ve Türk halkını, Türk milletini Tanrım korusun ve yardımcımız olsun.
Teşekkür ediyorum. Amin. Amin.
Umarım ki bundan sonra
İstanbul'dan Kızılözen Azerbaycan Kültür Derneği adına hepinize teşekkür ediyorum.
biz de sizden teşekkür ediyoruz.
Hepimizi birlik olmaya çağırıyoruz.
İyi günler ve bundan sonra esenlikler içinde milletimizin yaşamasını Ulu Tanrı'dan diliyoruz.
Çok çok teşekkür ederim. Umarım öyle olur. Umarım öyle olur. Arzuluyoruz.
Sevgili Pusat Hanım, çok teşekkür ederiz.
Arzuluyoruz. Biz de arzuluyoruz yavrum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Tekrar size de hayırlı akşamlar efendim.
İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoşçakalın.